Bizim köyün şahane lezzetlerinden bakalım neler var. Şimdi köyü anlatacağız, köyü gezeceğiz inşallah.
Evet, yani.
Siz neler yaptınız?
Şimdi vallahi biz köyümüzün kapama testi pilavı meşhurdur.
Oo, Kapama efsane zaten Kızılcahamam'ın olmazsa olmazı değil mi?
Aynen. Olmazsa olmazı.
Aynen.
Ve yanına nohutumuzu yaptık. Kendi köyümüzün ürünü nohut.
Allah Allah.
Tarhanayı kendi elimle yaptım. Soğan dolmamız bu bizim köye ait.
Oo, onu da mı yaptınız?
Evet.
Ama <laughs>
Size ikram etmek için her şeyi hazırladık.
soğan dolması bizim buraya çok meşhur lezzetlerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Her soğandan olur mu yoksa arpacık soğan mı oluyor?
Arpacık soğan değil, büyük soğandan ortadan kesip haşlıyoruz.
Büyük soğan.
Ondan sonra sararak tencerelere dolduruyoruz.
Ortadan kestik, ikiye böldük.
Hı hı.
Atıyoruz.
İkiye bölmedik.
Ya.
Sadece bir çizik attık.
Ha, çizik attık sadece.
Ha, sadece çizik attık.
Ha.
O haşladığı zaman açılır. Kat kat oradan alırız soğanı.
Haşlıyoruz onu.
Evet.
Açılıyor.
Evet.
Böyle kabak çiçeği gibi açılıyor.
Kabak çiçeği gibi açılır. <laughs>
<laughs> Tamam, açıldı, açıldı. Sonra suyunu döktük mü?
Sonra onu süzeriz.
Suyunu döktük, süzdük.
Zarlarını temizledik soğanların.
Zarlarını temizledik, tamam.
Evet tabii ki.
Sonra normal sarıyoruz.
Normal iç hazırladık. Onları tek tek sardık, tenceremize koyduk. Böylece bekliyoruz.
Ya şimdi soğanı süzdük.
Evet.
Açıldı ya, süzdük, zarlarını çıkardık.
Evet. Zarlarını çıkarttık.
Ondan sonra bunun içinde ne var? Neyle saracağız?
İçinde bunun pirinç, nane, baharatlar yani.
Tamam. Pirinç ve baharatlar.
Evet.
Kıyma,
Soğan, kıyma da koymadık, et suyuyla pişirdik.
pirinç, baharatlar ve et suyuyla pişti.
Aynen.
Sonra sardık.
Sonra sardık, içini koyup koyup.
Nasıl açılmıyor? Yapıştırıyor musunuz? Dikiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Hayır, açılmaz.
Değil mi?
Buyurun.
Vallahi bak. Şöyle soğan.
Evet.
Cücüğü gibi vallahi hem de.
Cücüğü hem de.
Hem de cücüğü. Bana cücüğü geldi.
<laughs> Sana cücü.
Allah'ım şanslı günümdeyim. Cücüğü geldi ya Rabbim.
Evet, çok şanslısınız.
Çok güzel vallahi. Şanslıyım tabii. Sizin yanınızdayım. Niye şanslı olmayayım?
Tabii ki yani.
Allah razı olsun.
Tabii ki.
Şimdi soğanı anladık. Bizim buranın soğan dolması meşhur.
Evet. Kesinlikle.
Sevgili seyirciler. Soğanı sadece çizik atıyorsunuz. Soyduktan sonra kabuğunu çizik atıp kaynatıyorsunuz.
Aynen.
Süzüyorsunuz. Sonra zarlarını çıkarıyorsunuz. Sarıyorsunuz. Ondan sonra pişiriyorsunuz. İçini koyduktan sonra.
Aynen.
Bu kadar basit.
Evet.
Sonra ne yapıyorsunuz?
Sonra da afiyetle yiyorsunuz. <laughs>
<laughs> Abi, afiyet yiyorsunuz. İnşallah size de cücüğü gelir. Bunu ben ayırıyorum. Bu benim.
Tamam, onu hayır, o sizin.
Şöyle ayırdım. Şimdi nohut yapmışsınız.
Nohut yaptık. Nohut köyümüzün.
Şimdi.
Selmacığım onlar ektiler ve onların nohutu.
Kendi tarlalarından öyle mi?
Biz evet kendi tarlalarından, o köyümüzün mahsulü.
Vay.
Ve biz de güzelce çölmekte pişirdik etlice.
Yanında da pilav yaptınız.
Yanına da pilav yaptık. Kapama testimiz var.
Hı hı.
Kapama testisi Kızılcahamam yöresinin en güzel tanıdığı, yani onun simgesi.
Ana, senin adın neydi?
Ayşe Öztürk.
Ayşe Öztürk. Siz burada mı doğdunuz? Burada mı büyüdünüz?
Burada doğdum, burada evlendim.
Bu köyün kızı mısın? Öyle mi?
Bu köyün kızıyım.
Kimin kızısın?
Emine derler adımı. Ha.
İmine'nin kızısın. Ananın adı İmine.
Babamın adı Mustafa.
Sen kimlerdensin abla?
Yalçınlardanım.
Tamam.
Babam rahmetli köyü sevmemiş, Ankara'ya taşınmış.
Neresi?
Biz Ankara'da büyüdük. Ama benim bir köy merakım vardı.
Ha.
Hep bütün böyle yaz tatili olduğu zaman okulda babama yalvarırdım, ille beni köye götür.
Köye gelirdiniz. Ha.
En sonunda da geldim, ev yaptım buraya.
İyi yaptın vallahi, ne güzel.
<laughs>
Bence herkesin bir köyü olmalı.
Ama sadece şunu sevmiyorum. Burası Mahkeme Ağacın köyü.
Aha.
Mahallesi olmasını sevmedim.
Neden?
Köyümüz nerede?
Köy işte.
Ama mahalle diyorlar.
Ya adı mahalle ya. Mahallede tavuk ne gezer, inek ne gezer. Burada inek var, koyun var, kuzu var. Peki bir şey söyleyeyim. Sen Yalçınlardansın.
Evet.
Sen kimlerdendin?
Ben Emine Coşkunlar'dan.
İmine'nin kızısın sen.
Coşkunlar derler onlara da.
Coşkunlar.
Coşkunlar.
Abla sen kimlerdensin?
Fidanlarda.
Evin de çok güzel bu arada. Burası değil mi?
Evet, burası da benim evim.
Maşallah. Sen şehirden geldin köye.
Ben şehirden geldim. 22 yıl oldu ben bu evi yaptıralı.
Diyor ya köyden indim şehire, sen şehirden indin köye.
Şehirden köye geldim.
Vay.
Köylerde hayat var.
Suna abla sen çok akıllısın vallahi. Ne güzel bir karar vermişsin.
Evet, köyümü seviyorum. Ben Antalya'da yaşıyorum kışları. Ama yazın mutlaka Antalya çok sıcak olup kaynadığı zaman herkes Antalya'ya giderken ben Ankara'ya geliyorum.
Yazları.
<laughs>
Oh ne güzel. Kızılcahamam'a geliyorsun.
Evet, köyüme geliyorum ve burada vakit geçiriyorum.
Ne güzel, şahane.
Allah nasip ederse bir hafta sonra artık kuşlar gibi göç edeceğim Antalya'ya.
<laughs> Suna ablam, Selma ablam siz kanka mısınız?
Kankayız.
Ahiretliksiniz yani.
Aynen öyle.
Vay maşallah ya.
Ahiretliyiz.
Kız ahir ömrümde şöyle bir kankam olmadı ha.
Oo, ben de çok kanka.
Vallahi. <laughs> Benim de var kankalarım.
Vardır senin tabii ki.
Var var var, bir sürü dostlarım var. Allah eksikliklerini vermesin.
Karizmaya baksana, olmaz mı?
Tabii ki. Anlat kız, beni azıcık anlat.
Yakışıklılığın yeter.
Beni biraz öv ya. Azıcık beni öv.
<laughs> Karizmaya bak, olmaz mı?
<laughs> Şimdi bizim kapamayı açacağız. Kızılcahamam'a geldiğinizde sevgili seyirciler. Hani diyor ısrarla isteyin diyor yani. Israrla isteyin kapamayı yani.
Evet.
Kesinlikle.
Çünkü niye? Başka bir yerde bunu yiyemezsiniz. Yeseniz bile hani bu Kızılcahamam kapamasına benzemiyor. Havasından mı, suyundan mı, sunasından mı, selmasından bilmiyoruz.
Aa,
Ay.
Bak bak bak!
<laughs> hepsi bir arada.
Teşekkür ederiz.
Hepsi yer. Onlar güzel yapıyorlar yani.
Mozaik.
Mozaik.
<laughs>
<laughs> Açalım mı şimdi? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, açalım tabii ki.
Şimdi bunun içine mi dökeceğiz?
Hı hı.
Şimdi evet, şöyle çırpacağız ona.
Anam. Tamam.
Çırp arkadaşım, dur.
Vay vay vay. Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Dur ben çırpayım.
Tamam. Aha, aldım. Vay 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 vay.
Var mı daha?
Suna abla.
Efendim.
Çok güzel görünüyor yemin ediyorum.
Harika bir şey olmuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak nereden anladım biliyor musun?
Şunun içine koy ver.
Bak tadına bakmadım.
Mükemmel.
Heh, anladım.
Dökerken et kemikten ayrılıyordu.
Ayrıldı.
Ama normal şartlarda ya bunu yapmak da kolay değil yani. Bunun düdüklü tencere gibi bunun içinde yapıyorsun.
Aynen.
Tabii ki.
O zaman eskilerde düdüklü tencere mi vardı?
Bunu erkenden koyuyoruz.
Yok, var mıydı?
Bunlarla pişerdi.
Yoktu değil mi?
Yoktu.
Vardı sanki, ben küçükken vardı. <laughs> Daha eskiden yoktu.
Yavrum sen daha gençsin yavrum, bizim zamanımıza gelsen.
Ben daha ufağım ya. Doğru söylüyorsun. Eskiden yoktu düdüklü tencere ama ne vardı? Testi vardı.
Testi, evet.
Testi.
Suna abla testinin de o üstünde ufak bir delik de var mesela o.
Hı hı. Hava alması için.
Evet, o düdüklü gibi işte.
Düdüklü aslında o değil mi mesela? O hava alıyor oradan.
Evet, eskinin düdüklüsü o, evet. Bak böyle soğanlar da lezzetini veriyor.
Ha. Ay sen bir şey söyleyeyim mi sana?
Bakar mısın şu lezzete?
Sen bunu Antalya'da da yapıyorsundur kesin.
Ben şimdi Kızılcahamamlı olup Antalya'da olunca yani ben yöremi tanıtmayayım mı?
Unutacak mıyım? Tabii tabii.
Asla.
Olur mu?
Asla unutmam.
Asla. Selma abla sen buralı mısın?
Ben bu köylü değilim. Ben bu köye gelin geldim.
Aa,
Dereneci köyü benim köyüm. Şimdi 2016'da geldim.
kaç senesinde gelin geldin?
Bizim oğlana aşık oldu da geldi.
Ha maşallah
Evet.
Olamaz mı?
maşallah. Olmaz olur mu? Olur tabii ya.
Tabii ki olur.
Görmeyince duramıyor şimdi, zor tutuyorum. Bir de kocam da
Ragıp abin değil mi?
Evet.
kocam diyor.
<laughs> Ragıp abin değil mi?
Evet.
Peki burada yaşadınız mı yoksa?
Yaşıyoruz. Yazın burada yaşıyoruz.
Hala buradasınız. Aa ne güzel yaz.
Kışın Kızılcahamam'da yaşıyoruz. Eşim emekli oldu.
Aa ne? Ha buraya yazlık.
Öğretmen de emekli oldu.
Aa Ragıp hocam.
Evet.
Ne öğretmeniydi?
Sınıf öğretmeni.
Aynen.
Yazın buraya geliyoruz. Bu köyü seviyorum. Eşimi sevdim, köyü sevdim, herkesi sevdim.
Aynen güzel. Zaten eşiyle işini seven herkes seviyor.
Evet,
Değil mi?
Kesinlikle.
herkesi sevdim.
Aynen. Bu arada mesela sıkılmıyor musunuz? Büyük şehirden gelmişsiniz ya mesela.
Yok, sıkılmıyorum. Çok keyifli geçiriyorum.
Kızılcahamam'ın havası gibi yok biliyor musun? Çok güzel bizim buraların havası.
Kesinlikle. Ankara'nın en güzel ilçesi Kızılcahamam.
Ankara'nın akciğeri diyorlar.
Kesinlikle.
Değil mi?
Arka bahçesi.
Değil mi?
Kızılcahamam olmasa Ankara ölür nefessizlikten.
Çünkü bir ormanlar burada.
Evet.
Su burada.
Evet.
Soda burada.
Her şeyimiz.
Tarih burada.
O sularımız.
Suna burada.
Suna da burada. <laughs> Soğuk suyumuz, sıcak suyumuz.
<laughs> Suna abla bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Milli Park var. Soğuk Su Milli Parkı var mesela, o burada.
Evet. Evet.
Peki bir şey soracağım. Torunlar falan geliyor mu buraya?
Geliyorlar tabii.
Ay, kaç torun var?
8 tane torunum var. 7'si erkek, bir tanesi kız.
Maşallah. Ay maşallah. <laughs> Artık yavaş yavaş konuya gelelim.
Gelelim bakalım.
Yani bu kadar pişmiş, hazır, resmen beni yediye bakıyor.
Evet. Kesinlikle.
Sen bir ses duyuyor musun şu an ses? Ne sesi o?
Duyuyorum, duyuyorum. Çığlık atıyor.
Yok o benim karnımın zil sesi, zil çalıyor, zil çalıyor.
Al beni, al beni diyor.
Al beni, al beni. Şimdi gerçekten çok güzel oldu. Elleriniz dert görmesin.
Afiyet olsun.
Bizim güzel Kızılcahamam'ımızın şahane, efsane lezzeti. Ama biz neredeyiz şu anda?
Kesinlikle.
Mahkeme Ağacı'nın köyündeyiz sevgili seyirciler. Ha, oh şöyle bir çevir, çevir, çevir. Ha, azıcık da benim kafamdan çevir şöyle. Ha, bismillah. Allah <laughs> Arı gelmesin diye tütsü yaktık da gene geliyorlar. Bizim şahane, efsane kapama pilavımız.
Rica ederim.
Afiyet olsun, bereketli olsun. Güzel, Allah bismillahirrahmanirrahim.
Korkmayın, korkmayın.
Ağacındayız. Çok arı var. Buyurun beraber olsun. Aralara ellemiyoruz.
Evet.
Onlar da nasibini alsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.